Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle ananas çimlendirmesi çalışması yapacağız. İsterseniz hemen başlayabiliriz. İlk önce şu yaprak kısmını köklendirmeyi buradan yapacağımız için zarar vermeden şöyle hafifçe kesip çıkaralım bakalım. Evet. Şuralarını temizlemek lazım. Temizleyeceğiz. Fazla bıçak vurmak istemiyorum, zarar görür diye. Arkadaşlar bu kısmı bıçak vurursa zarar görür diye düşünüyorum ama yine de hafifçe şuradan keselim bakalım. İnşallah zarar görmez. Şuradan birkaç tane yaprak daha alalım şöyle. Ananas çok yeşil duruyor ama inşallah köklendirmesi de güzel olur. Sanırım yeterli. Evet arkadaşlar, isterseniz bunu bir bardak suya veya bir şişeye, cam kavanoza, şu kısmı suyun içine gelecek şekilde bir iki hafta, yani on beş gün veya yirmi gün suda bekletip köklendirme yapabilirsiniz. Ama ben bunu suya değil de direkt saksıya dikip öyle köklendirmesini yapmayı düşünüyorum. İnşallah faydalı olur.
Bakın ortası çok yeşil duruyor ama inşallah umduğumuz gibi çıkar. Evet, saksımız da burada hazır. Hemen vakit kaybetmeden dikelim. Saksımızın içinde toprak olarak arkadaşlar kokobit var, torf var ve perlit var. Bakın beyaz taşlar şeklinde gördüğünüz. Bunlar vitamin ve mineral bakımından çok zengin çeşitler olduğu için bunlara da çok faydası olacaktır. Eğer yapmak isterseniz size de tavsiyemdir, bu şekilde dikmenizi öneririm. Şu şekilde hemen dikip birazcık da suyunu verip artık köklenmesini bekleyeceğiz inşallah. Evet. Evet arkadaşlar, yaprak kısmından köklendirme yapmak için ananasımızın yaprak kısmını saksımıza diktik ve şimdi ananasımızı kesip içindeki tohumlarını çıkararak oradan da köklendirme yapabiliriz. Yani keselim bakalım. İşte tohumları bunlar arkadaşlar. Çok da güzel tohumları var.
Annemin nazarı değdi kesin.
Bayağı da tohum çıkarttık yani bu şekilde. Evet, ananasımız şurada dursun. Biraz sonra keseceğiz arkadaşlar. Maşallah yani. Amma da tohum varmış ya. Sanırım bunlar içinde kalmış herhalde. Almışız. Evet, sanırım bu kadar. Hiç boşa da benzemiyor yani. Gayet içi dolu yani. Bunlar tabi kuruduktan sonra küçük viyollara veya saksılara dikersek inşallah çıkar diye düşünüyoruz. Yani sıcak havaların gelmesiyle birlikte, havaların ısınmasıyla birlikte tohumları da yeşertebiliriz. Evet. Ananasımızı da bir keselim bakalım, tatlı mı acaba? Nasıl tadı? Güzel mi? Şurayı bir temizleyip silelim bakalım. Evet arkadaşlar, ananasımızı kestik ve şimdi tadına bakacağız. Bakayım tadı nasılmış. İlk önce tabii benim küçük Tosun Paşam tadına bakacak. Şöyle sert kısımlarını çıkaralım ki ortası sert.
Hayır.
Yenilmiyor. Evet. Al bakayım Tosun Paşam. At ağzına, at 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 at. Oh. Hmm.
Oh, çok güzeldi.
Öyle miymiş? Hmm. Afiyet olsun.
Ama şu katta olmadı.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Hayır.
Eğer diğer videolarımızdan da haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın diyelim. Hoşça kalın.